Temayülat-ı kalbiye ef'al-i ihtiyariden değildir. Kalbin meyli yani insanın isteğiyle değildir. Hakkın isteğidir. Çünkü gözler ve kalpler yedullah'tadır. Kalpler ve gözler yedullah'tadır. Allah'ın yedindedir. Yedi manevidir yani. Ama Cenab-ı Peygamber diyor ki birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Beni her şeyinizden sevmedikçe imanınız kemale girmez diyor Peygamber. Peki nasıl seveceğiz? Kalp meylidir, şarttır. Kalbin meyli de hakkın meyli üzerindedir. Şimdi sünnet-i Resul'e iktida ederek Cenab-ı Peygamber'e sünnetlerini işlemeye başlar bir adam. O sünnetleri işlemek mana tarlasına muhabbet tohumunu atmaya benzer. Sonra onu gözyaşıyla sularsa oradan meyve verir istikbalde. Tarlaya ekilen meyve sulandığı vakitte meyve verdiği gibi. Cenab-ı Hak ne yapar? Kalbini hemen muhabbete çevirir. Yani İşte onun için Cenab-ı Hak Kuran-ı Kerim'de yuhibbuhum ve yuhibbune. Allah sevdi, Allah'ı sevdiler. İşte vilayetin şeyini gösteriyor Cenab-ı Hak iki kısım. Bir kısmını Allah-u Teala sever. Bir kısmı işte riyaziyatla Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini üzerine celbeder. Kalbi muhabbete döner.